Arkadaşlar bilin nereye geldik. Bakın size ne göstereceğim. Üç güzeller. Buranın bir hikayesi varmış. Size onu anlatacağım. Hikayeye göre Kapadokya'da Peri Padişahı'nın güzeller güzeli kızı bir çobana aşık olmuş. Peri Padişahı'nın tüm engellerine rağmen kızı çobana kaçmış ve evlenmişler. Zaman içinde bir de çocukları olmuş. Peri Padişahı ise bu haberi aldığında daha çok öfkelenmiş ve çobanı ile kızını bulunması için askerlerini göndermiş. Peri Padişahı'nın kızı uzaktan onlara gelen askerleri gördüğünde Tanrı'ya yakarıp onu ve ailesini birbirinden ayırmaması için dua etmiş. Masal bu ya, dileği kabul olmuş ve üçü bu güzel peri bacasına dönüşerek sonsuza dek bir arada kalmışlar. Hikaye harika değil mi arkadaşlar? Şu öndeki anne, yanındaki çocuğu, arkasındaki de babaymış. Hikayeye göre.